Pilavımıza iki adet orta boy soğan, iki adet yeşil biber, kapya biberiniz varsa onu da doğrayın. Şu anda kapya yoktu, doğramadım. Bunları biraz öldürdük. Tereyağı, biraz da zeytinyağı karışık. Salçamızı attık. Salçamızı biraz kavurduk. Sonra bulgurumuza koyduk. Bulgurumuzu da kavurduk. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Bir e, bardak bulgura iki buçuk tam değil ama ikiden birazcık fazla su ilave ediyoruz. Ve pişirmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişti. Üstünde şöyle bir tatlı kaşığı da nane. Şöyle biraz da zeytinyağı gezdirelim. Ağzını kapatalım, demleme bırakalım. Hadi buyurun hanımlar.